Hey gidi Karadeniz, doldu da taşamadı. Etmeyelim sevdalık, edenler yaşamadı. Etmeyelim sevdalık, edenler yaşamadı. Geç karşıma bakayım, geç karşıma bakayım, sana bir doya doya, sana bir doya doya, sana bir doya doya. Dağların başı kardır, dağların başı kardır, benim de yarım vardır, benim de yarım vardır, benim de yarım vardır. Bir gün görmezsem seni, bir gün görmezsem seni, yüreğime yasaktır, yüreğime yasaktır, yüreğime yasaktır. Kaçkarın başı kardır, kaçkarın başı kardır, benim de yarım vardır, benim de yarım vardır, benim de yarım vardır. Geç karşıma bakayım, geç karşıma bakayım, sana bir doya doya, sana bir doya doya, sana bir doya doya. Bir ay doğar ilk akşamdan geceden, neydem neydem geceden. Kapı vurur pencereden, bacadan, Dağlar kışın kuşlar üşümüş hasreten.